Merhabalar, şimdi Titanic Hotel standındayız. Yanımda Özüm Bey var. Özüm Bey, öncelikle sizi tanıyalım ve biraz otel hakkında bilgi alalım.
Merhabalar, e, ismim Özüm Erzaim. Titanic grubunda Titanic Deluxe Lara'nın e, satış direktörüyüm. E, yaklaşık yirmi yıldır Titanic grubunda çalışıyorum. E, biliyorsunuz Titanic grubu zincir bir Türk markası. E, on dört tane otelimiz var. Antalya bölgesinde Titanic Deluxe Lara, Titanic Deluxe Belek ve Titanic Mardan Palace'ta Titanic ismi altında hizmet veriyoruz. Yine e, Ege bölgesinde de Titanic Luxury Collection Bodrum isminde bir otelimiz daha var. Üst segmentte bir otel. E, iyi bir sezon geçirdik iki bin yirmi dörtte. E, hedeflerimizi tutturduk. iki bin yirmi beş için de şu anki erken rezervasyon akışından memnunuz. E, iyi şekilde takip etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
iki bin yirmi beş için de e, tüm e, turizm paydaşlarına güzel bir sezon diliyoruz hep birlikte.
Peki, e, fuar sizin için nasıl başladı ve nasıl devam ediyor?
Yani fuar şöyle, açıldığı günden itibaren her sene üstüne ciddi anlamda e, koyarak ilerliyor. E, her sene büyüdüğünü görüyoruz zaten. Bu sene de bir önceki seneyle kıyasladığımızda ciddi anlamda bir e, talebin, ilginin arttığını görüyoruz. E, memnunuz. E, bütün sektördeki e, partnerlerimizle, e, kendi e, diğer otelci arkadaşlarımızla burada görüşme fırsatı buluyoruz. Sezona yönelik değerlendirmeler yapıyoruz. iki bin yirmi dördü değerlendiriyoruz. iki bin yirmi beş verilerine bakıyoruz. Bizim için oldukça verimli geçiyor. Beklentilerimizi karşılıyor fazlasıyla.
Çok güzel. E, şu an e, gelişmekte olan bir teknolojinin içerisindeyiz. Sizce teknoloji turizmi nasıl şekillendiriyor?
Evet. Ya kesinlikle tamamen bir e, teknoloji dönemine girdik. E, bunu zaten online e, acentelerin e, satış performanslarından da takip edebiliyoruz. E, teknolojiye de ciddi anlamda yatırım yapıyoruz Titanic grubu olarak. E, bütün pazarlarda aktif olduğumuz şekilde online tarafında da teknoloji tarafında da e, oldukça aktif şekilde ilerlemeye çalışıyoruz, ilerliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli vaktiniz için. Sağ olun.
Rica ederim. Size de.